Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinde Ferit Korhan karakterini canlandıran Mert Ramazan Demir 4 farklı kadınla aynı bölümde yakınlaşma sahneleri dizi izleyicileri gibi Mert Ramazan Demir de tepki gösterdi. Senaryodan rahatsız olmaya başladığını açıkça gösteren Demir, Twitter hesabından senaryoyu eleştiren bir paylaşımı beğendi. Daha önce de diziden ayrılacağı konuşulan Demir'in senarist ve yapım şirketinin eleştiren bu hareketinin karşılığında sözleşmeyi feshedebilir. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.